Bu tür belirsiz ve riskli dönemlerde ne yapmak gerekiyor? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu tür riskli dönemlerde aşırı risk almanın anlamı yoktur arkadaşlar. Açgözlük yapmanın anlamı yoktur arkadaşlar. Büyük işlemlere girmenin, kaldıraçlı ya da kredili işlemlere girmenin anlamı yoktur arkadaşlar. Borç parayla iş yapmanın anlamı yoktur arkadaşlar. Eğer ki olaylara çok hakim değilseniz, kendiniz bu işleri becerebilecek kapasitede kendinizi görmüyorsanız, ekrana yapışıp sürekli olarak an be an piyasayı takip edecek pozisyonda değilseniz yatırım yapılmaz arkadaşlar. Bir kere bunu söyleyeyim. Ne yapılabilir? Bir kere çeşitlilik önemli. Bunun altını çizelim. Çeşitli alanlara paranızı koymak zorundasınız. Ben bütün paramı borsa acayip düştü, borsaya koyacağım demek yanlış bir yatırım. Bütün paramı kriptolar dip yaptı, kriptoya koyacağım yanlış bir yatırım bakış açısı. Ya da abi ev fiyatları uçacak, kaçacak, ben ev alacağım, bu işten çok para. Bu da yanlış bir bakış açısı. Niye? Çünkü ev fiyatları durabilir, enflasyona yenilebilir, sonrasında yükselebilir ama siz ihtiyacınız olan bir parayla yapmışsınızdır. O ihtiyacınız olan parayı nakde döndürmek isterseniz döndüremeyebilirsiniz. Faize yatırım yaparım abi o zaman. En risksiz getiri. Yo, eğer ki gerçek enflasyon çok daha hızlıysa sizin faize yatırdığınız paranın çöp olduğunu görürsünüz. Kur gider, başka enstrümanlar gider, neye uğradığınızı şaşırırsınız. Onun için ne yapacaksınız? Çeşitlendireceksiniz. Eğer ki çeşitlendirmeyi de kendiniz yapamıyorsanız, ki çok normaldir arkadaşlar bu, o zaman çeşitlendiren uzmanlarla birlikte çalışacaksınız. Fonlar diyoruz mesela, hisse senetleri diyoruz, kriptolar diyoruz, dolar diyoruz, altın diyoruz. Ama gidin bütün paranızı altına yatırın anlamına gelmiyor bu. Fiziki ya da dijital ortamda fark etmiyor. Paranızın bir kısmıyla altın alın arkadaşlar. Hepsiyle değil. Paranızın bir kısmıyla gümüş alın arkadaşlar. Paranızın bir kısmıyla hisse senedi alın. Paranızın bir kısmıyla faiz enstrümanını kullanın ya da tahvil bonoyu kullanın. Yani 50 milyon tane enstrüman var. Paranızın bir kısmıyla kripto işlemleri yapın. Ve bunları da mümkün olduğunca günlük olarak değil, en az aylık, hatta yıllık hedefler koyarak yapın. Ha şunu diyebilirsiniz ya abi biz şimdi yıllık hedef koyduk kendimize, tırnak içerisinde altını 1700 dolardan aldık. İşte hedefimiz de 2700 dolardı. 2700 dolara geldi. Ne yapalım? Satın kardeşim. Ne kadar zamanda geldi? Bir yılda geldi. Ya da 6 ayda geldi. Ben 3 yıllık hedef koymuştum. 3 ayda geldi. Ne yapayım abi? Sat abi. Eğer ki o kar sana yetiyorsa sat. Ha yok, ben daha da gideceğini düşünüyorum. O zaman altı stoplar koyarak devam edebilirsiniz. Bak tutarsınız, bir miktar daha alırsınız ama altıda stoplar koyarsınız. Mesela siz 2740'tan alırsınız, 2750'den alırsınız. Altta bir yere de ons için, altın ons için konuşuyorum. Altta bir yere de stop koyarsınız. Yok kardeşim, ben fiziki olarak altındayım. Stop falan koyma şansım yok. O zaman beyninizde bir yere stop koyarsınız. Keza bunu gümüşte de yaparsınız. Kriptoda da yaparsınız. Bunu ya da başka enstrümanlarda da yaparsınız.
Portföy oluşturmanın da bir hikayesi var arkadaşlar. Siz nasıl bir yatırımcısınız? Öncelikle ona bakacaksınız. Çok para kazanmak istiyorum, çok para kaybetmeyi de göze alıyorum diyen bir yatırımcı mısın? Bu akıllı bir yatırımcıdır. Ne istediğini biliyordur. Ben çok para kazanmak istiyorum, aynı zamanda da risk alıyorum arkadaşım. Onun için de benim riskli alanlara girmem gerekiyor. Nedir mesela riskli alanlar? Mesela kaldıraçlı forex piyasası dediğimiz piyasa çok daha riskli bir piyasadır. Kaldıraçlı bütün piyasalar risklidir. Kaldıraçlı altın işlemi yapıyorsanız o da risklidir. Kaldıraçlı swap işlemi yapıyorsanız o da risklidir. Ha şunu söyleyelim, getirisi çok yüksektir, kaybetme riski çok yüksektir. Onun için zaten fonlar, fon yöneticileri, uzmanlar asla ve katta ya da portföy yönetenler asla ve katta tek bir riskli alana girmezler arkadaşlar. Portföyü orada çeşitlendirirler. Ne yaparlar? Mesela bir kısmıyla hisse alırlar, riske girerler. Bir kısmıyla swap işlemi yaparlar, çok daha yüksek riske girerler. Bir kısmıyla faiz işlemi yaparlar, risklerini azaltırlar. Bir kısmıyla likit fonlara girerler, B tipi fonlara girerler. Çok daha az risk alırlar. Bir kısmında A tipi fonlara girerler. O fonlar çok risklidir bazıları. O riski göze alırlar ama günün sonunda bir çeşitlendirmeye giderler. Sizin de yapacağınız şey bu arkadaşlar. Mümkün olduğunca çeşitliliğe gideceksiniz bu dönemlerde. Bunu kendi başınıza yapabilirsiniz. Çok mümkün. Gidersiniz, hisse alırsınız. Dersiniz ki benim 100 liramın 30 lirasıyla ben ya da 40 lirasıyla hisse senedi. Hatta sektör yatırımı bile yapabilirsiniz. Sadece bir sektör alanına gireceğim ben. Hangisine? Ben teknoloji hisselerinin gideceğine inanıyorum. Teknoloji alanına yatırım yapacağım diyebilirsiniz. %30'unu yaptınız bu şekilde hisse yatırımı. Riskli mi burası? Riskli arkadaşlar. Riskli piyasadır. Adı üzerinde riskli piyasalar. %10'luk kısmıyla gideceğim, kripto paralara yatırım yapacağım kardeşim. Yani 10 liramla 100 liramız vardı ya, 10 liramla gideceğim kripto paralara yatırım yapacağım. Ama kripto paralar içerisinde de risk dağılımına gireceğim. Ne yapacağım mesela? Gideceğim Bitcoin'e ağırlık vereceğim. Yanına da başka kripto paraları koyacağım. %40'ı bu şekilde koydunuz. %30'uyla kıymetli maden alacağım kardeşim. Ne alacağım mesela? Altın alacağım, gümüş alacağım, platin alacağım vesaire vesaire. Bunları da koydum kenara. Ne kadar etti? %70 etti. Geriye kaldı %30'luk bir kısmımız. %30'luk kısmın bir kısmıyla tahvil bono alacağım kardeşim ya da repo ters repo yapacağım kardeşim. Bunları da yaptınız. Bakın ne kadar çok işten bahsediyoruz ve ne kadar takip edilmesi gereken alandan bahsediyoruz. Değil mi? Bir yığın alana giriyoruz. Şimdi bu alanların hepsini ben kendi başına takip ederim kardeşim. Bu sinir sistemine de sahibim. Ben bu işi yönetirim diyorsanız hiçbir sorun yok. Önünüze koyarsınız 2 tane 3 tane bilgisayar ekranı, bölersiniz onu 8'e ve bütün piyasaları takip edersiniz. Kârı gördüğünüzde satarsınız, zararı gördüğünüzde beklersiniz falan filan. Stoplarınızı koyarsınız yukarıya aşağıya ve kendinizi koruma altına alırsınız. Ama bu çok profesyonel bir iş. Bu arada şundan da bahsetmek gerekiyor. Mesela hisse senedi dağılımında bir sektör seçmişsinizdir. O sektörün artık gitmeyeceğini görüyorsunuzdur. Ne yaparsınız? O sektörden çıkarsınız, başka bir sektör alanına girersiniz. Birinci yatırımcı tipi buydu. Bir de yani kendi yöneten yatırımcı. Buradaki yatırımcı tipi neydi? Risk almayı seven ya da risk almayı sevmeyen yatırımcı. Risk almayı sevmeyen yatırımcı faize gidiyor, katılım bankalarına gidiyor ya da fonlara gidiyor arkadaşlar. Fonlarda geçen gün bir program yaptım ben fonlarla ilgili. Bana diyorlar ki ya risksiz fon yoktur kardeşim diye yorum yapmışlar. Nasıl yoktur risksiz fon? Bal gibi de vardır. Risksiz fon olmasa bankalar faiz veremez bir kere. Mevduat faizi veremez. Risksiz fon vardır kardeş. Kısa vadeli repo ve ters repo işlemleri yapıldığında, kısa vadeli repo ve ters repo işlemleri yapıldığında, bu da bir yıla kadar olabilir arkadaşlar. Risksizdir bu fon. Risksizdir. Anlatabiliyor muyum? Bunun için hisse enjekte ettiğiniz zaman risk alırsınız. Bunun içerisine forex enjekte ettiğiniz zaman risk alırsınız. Bunun içine konut enjekte ettiğiniz zaman risk alırsınız. Ama komple likit bir fon ise, komple likit yani sadece repo ve ters repo oluşuyor ise o fon, risksiz fon dediğimiz şey vardır arkadaşlar. Bakın size şimdi bu risksiz fonu göstereyim mesela buradan. Alın, Foneria'da var. Bu arada indirebilirsiniz, buradan bakabilirsiniz. Yatırım yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bunlar bizim gerçekten içerik işbirliği yaptığımız yerler. Siz gidip başka fonda da yapabilirsiniz. Bankalarla da yapabilirsiniz. Foneria'nın güzelliği her şeyin içinde bulunması. Bütün fonları görüyorsunuz. Bütün banka fonlarını görüyorsunuz. Foneria'daki fonlar kendilerine ait değil sadece. Görüyor musunuz? Bakın burada bütün bankalara ait fonları pazarlayan bir pazar yeri. Bir fon pazarı. Kiminle kıyaslayabiliriz? Mesela Cimri ile kıyaslayabiliriz. Hepsi burada ile kıyaslayabiliriz. Amazon'la kıyaslayabiliriz tırnak içerisinde. Yani burada bir yığın satıcı var, tedarikçi var. Bunların hepsinin toplandığı bir pazar yeri Foneria. Onun için ben size Foneria'dan gösteriyorum ve ısrarla diyorum ki Foneria'yı ben kullanıyorum kardeşim. İndirin, en azından indirip fonları takip edin. Hangi fonlarda ne var? Riskli fonlar, risksiz fonlar ne iş yapıyor? Anlatabiliyor muyum? Açıklama kısmına koyacağım linkini. Oradan rahatlıkla indirebilirsiniz Foneria'yı ya da daha basit bir yöntemi var arkadaşlar. Apple'da kullanıyor olabilirsiniz, Android'de kullanıyor olabilirsiniz. Fark etmiyor. Giriyorsunuz App Store'a ya da Android Market'e. Orada Foneria yazdığınız zaman çat diye karşınıza çıkıyor. Ücretsiz olarak indiriyorsunuz ve kullanıyorsunuz. İlla yatırımcı olmak zorunda değilsiniz. Fonla ilgili bilgi edinmek için indirebilirsiniz. Bakın şimdi arkadaşlar, size o soruya cevap olsun diye gösteriyorum. Bir riskli fon göstereceğim. Bir de risksiz, sıfır riskli fon göstereceğim. Şimdi Go9 yazıyorum kardeşim. Go9'u açtığım zaman bu Foneria'nın fonlarından birisi. Bakın burada ne yazıyor? Bakın Go9'da hisse senetleri diyor. Hisse senetleri bu kadar yoğunsa bir fonda riskli bir fondur kardeşim. Getirisi yüksektir, götürüsü de yüksektir. Nitekim bakıyorsunuz son bir güne %1.13 oranında zarar etmiş. Çünkü hisse senedi düşüyorsa burası da zarar ediyor. Son bir yıla bakıyorsunuz %25'lik bir getiri sağlamış ama faiz getirilerin ve sabit getirilerin çok altında kalmış. Zarar etmiş aslına bakarsanız bu. Anlatabiliyor muyum? Ya ben bu fona girmem abi, zarar ediyor. İşte faizden daha az getiri sağlıyor. Öyle de bir sene sonra bir bakacaksınız bu sizin sabit getirili dediğiniz fonun belki 2 katı 3 katı seviyelere gelecek. Şimdi başka bir fon göstereceğim size. Go 6. Go 6'ya gidelim şimdi. Go 6 ne yazıyor abicim burada? Likit yazıyor. Gördünüz mü? Bakın okun olduğu yere bakın lütfen. Likit yazıyor. Likit fonlara giriyor bunlar. Ne demek likit? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Genel itibarıyla işte repo, ters repo, tahvil, bono gibi alanlarda daha sabit getirili olan alanlarda kurulan fonlar, kullanılan fonlar. Hele ki bu kadar sert bir şekilde likit fon diyorsa bu repo ve ters repo yapıyordur. Yani sıfır riskli fonlardır. Al sana cevap. Al sana sıfır riskli fon. Hani yoktu? Al sana gösteriyorum. Sıfır riskli fon. Şimdi sen faiz kullanıyorsun değil mi? Faiz kullanıyorsun risksiz olduğu için. Sıfır riskli bir fona girmem kardeşim diyenlere cevap olsun diye söylüyorum. Bakın kardeşim, sen faiz kullandın. Param da 100 bin lira, 200 bin lira, 500 bin lira. Bankaya gittin, dedin ki %60 faiz var, ben bundan faydalanmak istiyorum. <laughs> Bankanın söyleyeceği şey hadi canım benim der sana. Hadi güle güle canım der. Çünkü 10 milyonun varsa sana o %58, %60, %55 neyse o faizi kullandırır. Ama senin 200 bin liran varsa sana önereceği faiz %42'dir, %43'tür, %45'tir. Ve der ki sana artık güç onda ya, sende değil güç onda. %42 ile yatırırsın bana ve vade süresince de paranı çekemezsin kardeşim. Paranı çekmeye kalkarsan sana verdiğim faizin tamamını siler, ana paranı veririm. Al sana risk. Hani faizde risk yoktu? Bir yandan enflasyona karşı yeniliyorsun. Bir yandan da seni bir noktaya bağlıyor. Diyor ki sen bu noktanın dışına çıkamazsın. Bir aylık mı yatırdın? O bir ay boyunca bekleyeceksin. 3 aylık mı yatırdın? O 3 ay boyunca bekleyeceksin. Bir yıllık mı yatırdın? O bir yıl boyunca bekleyeceksin kardeşim der banka sana. Ve haklıdır bu konuyla ilgili. Çünkü senin paranı almıştır. O parayı belli vadelerle başka bir yerde değerlendirmiştir sana mevduat vermek için. Ya fon yapmıştır ya yurt dışında bir takım atraksiyonlara girmiştir ya da iştirakleri üzerinden para kazanmıştır. Yani paradan para kazanmıştır ya da kredi kullandırmıştır. O nedenle de sana da dur bakalım senin paranı veremem. Ama fonda senin 1 liran da olsa, 10 liran da olsa, 50 liran da olsa, 1 milyon da olsa, 100 milyon da olsa eşit koşullardasındır. Bu arada siz burada işlem açtığınız zaman, yatırımcı olduğunuz zaman paranızı Fonere'ye göndermiyorsunuz. Takas Bank'a gönderiyorsunuz.
Devlet güvencesine gönderiyorsunuz. Öyle bir şey yok. Hani biz Fonerya'ya paramızı kaptırıyor. Kaptıramazsın. İstesen de kaptıramazsın. Çünkü bu para Fonerya'ya gitmiyor. Fonerya'nın hesabına gitmiyor. E-Devlet üzerinden takip ettiğim bir para oluyor. Burada Fonerya'nın yaptığı ya da bankaların yaptığı tırnak içerisinde iş sadece aracılık işlemi. Bunun karşısında da senden değil senin yatırım yaptığın fondan işlem parası tahsil ediyor. Şimdi buranın avantajına bir bakalım. Şimdi şöyle göstereyim size. %58 getiri sağlamış kardeşim bir yıl içerisinde. 5 lirada yatırsan, 10 lirada yatırsan, 150 lirada yatırsan %58 getiri sağlamış. Ve bu parayı da öyle 1 ay, 2 ay, 5 ay, 10 ay bloke etmiyorsun. Çünkü dediğim gibi repo ve ters repo işlemlerine yatırım yapıyorsun. Ha bunu ben tek başıma yapabilirim. Yapamazsın. Repo ve ters repo işlemleri yapabilmen için devletin düzenlemeleri var. Belli bir miktarın üzerinde paraya sahip olacaksın ve yetki belgelerine sahip olacaksın. Onun için fonlar var. Onun için bu kadar banka fon üretiyor. Ya da bu kadar önemli kurum, Koç gibi, Sabancı gibi kuruluşlar fon üretiyor. İkinci yatırımcı tipiyseniz, yani benim paramı kendi başıma yönetecek ne vaktim var, ne bilgim var, ne gücüm var diyor iseniz, o zaman ne yapacaksınız? Bu işi bilen birilerine emanet edeceksiniz paranızı. Bu banka olabilir, bu fonlar olabilir, fark etmez. Bazı arkadaşlar çıkıp şey yapıyorlar. Paranızı gönderin, biz sizin adınıza değerlendirelim. 3 kağıt, böyle bir şey olmaz, paranızı kaptırırsınız. Yapmayın kardeşim. Bir SPK lisansı var mı? Sermaye piyasaları ile ilgili bir lisansı var mı? BDDK tarafından ya da diğer kurumlar tarafından denetleniyor mu? Gerçekten bir kurumsal kimliği var mı yok mu? Arkasında nasıl bir sermaye yapısı var? Bütün bunlara bakın. Kendinize güvenmiyorsunuz ve vaktiniz yoksa işte o zaman fonlara girebilirsiniz. Niye fonlara girebilirsiniz? Bir kez daha göstereceğim. Kardeşim ben risk de almak istiyorum biraz ya. Yani çok da risksiz olmaya gerek yok. Biraz risk alayım ama az risk alayım diyorsunuz. Mesela Go1'e bakıyorum burada. Bunlar çok iyi örnekler olduğu için gösteriyorum arkadaşlar size. Go1'e bakıyorum, yapısına bakıyorum mesela. Hemen aşağı iniyorsunuz. Varlık dağılımına girin. Orada ne olduğunu görüyorsunuz zaten. Ne kadar riskli ya da risksiz olduğunu görüyorsunuz. Mesela %66.6 likite koymuş. Likit deyince korkmayın. Likit en güvenli olan. Likit ne kadar yüksekse o kadar güvenli o fon. Güvenle kastettiğim şu. Riski o kadar az. Öyle söyleyeyim size. Hani biraz önce gösterdim ya, %100 likit yazıyordu mesela. O sıfır risk. Ama bunda risk var. Nereden anlıyoruz riski? Mesela tahvil bono yine risksiz bir alan ama nispeten riski var. Hatırlayın ne diyoruz? Tahvil fiyatları yükseliyor, düşüyor falan. Demek ki orada da bir hareketlik. Serbest diyor mesela. Serbest ne arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Her alanda bir portföy oluşturabilir. Daha çok riskli alanlara girebilir. Swap gibi, opsiyon gibi vesaire alanlara girebilir. %8.6 hatta. Hiç de küçümsenmeyecek bir oranda serbest fonlarda. Kıymetli maden, altın, gümüş. Evet garanti diyoruz ama altın, gümüş düşebilir mi? Düşebilir. O da bir risk. Çoklu varlık keza mevduat sabit getiri ama enflasyona yenilebilir. Yerli hisse senetlerine girmiş bile. Ama burada en az riskli olanlar likit, tahvil ve mevduat arkadaşlar. Onun dışındakiler de riskli varlıklar. Demek ki şöyle bir toplayalım. 66, 76, 84.
Efendime söyleyeyim 85 falan gibi, %85 gibi paranız aslında sabit getirili ürünlerde. %15 risk alıyorum mesela. Bunu alabilirim ben. Az risk alırım. En azından %15'lik artı getiri sağlarım. Peki Go1'in getirisine bakalım. Ne kazandırmış kardeşim bana bir yıl içerisinde? %58 kazandı. Allah bereket versin diyebilirsiniz. Yine faizin mevduatın üzerinde getiri sağlıyor. Go2'ye bakalım. Biraz daha fazla risk alıyorum. %48'e düşürüyorum likitimi. Tahvil bonomu bir miktar arttırıyorum. Kıymetli madenimi daha da arttırıyorum. Diğerleri de riskli alanlara daha çok yatırım yapıyorum. Bu sayede getirimi de götürümü de arttırıyorum kardeşim. Yani riskimi arttırıyorum, getiri oranlarımı da arttırıyorum ama bu sene riskli piyasalarda istediğimi elde edememişim. %51 getiri elde etmişim. Görüyor musunuz? Ama seneye bu tamamen farklı olabilir. Dolayısıyla paramı yönetemiyorum mu diyorsun kardeşim? O zaman yöneten adama bırakacaksın. O senin adına yönetecek. Ben risk almak istemiyorum mu diyeceksin. Likit fonlara gireceksin. Ben çok mu risk almak istiyorum? Riskli fonlara girecek. Ama günün sonunda ne yaptığını bileceksin. Nereye yatırım yaptığını bileceksin. Peki bu dönem belirsiz dönemlerde fonlara girmek mantıklı mı? En mantıklı işlerden birisi. O 100 liranızın en az 50 lirasını bence fonlara yatırmalısınız. Niye? Bakın burası bir yatırım tavsiyesi değil, benim görüşüm. Niye fonlara yatırmalısınız? %50'lik bir kısmı en azından bu işe hakim ve sürekli ekran başında olan birileri tarafından yönetilir. %50'lik kısmıyla da kendiniz risk alabilirsiniz. Hem öğrenmek istiyorsunuzdur, hem keyifli geliyordur, hem de bu işle ilgileniyorsunuzdur. %50'lik bir kısmında işte ne yaparsınız? Kriptoya girersiniz, hisseye girersiniz, faize girersiniz, gayrimenkul alırsınız, başka alanlara girersiniz. Ben bu tür özellikle belirsiz dönemlerde paranın önemli bir kısmının fonlarda olmasının avantajlı olduğunu düşünen taraftayım. Onun için de arkadaşlar sizlerle bu fonla ilgili bölümleri de paylaşacağız. Haftaya da hisse senetleriyle ilgili bölümleri de paylaşacağız. Ama dediğim gibi lütfen şu sağda solda gördüğünüz ilanlara falan itibar etmeyiniz. Benimle hiçbir alakası yok. Bizimle hiçbir alakası yok. Biz öyle şeylere girmeyiz. Onu söyleyeyim. Yaptığımız şey budur. Size ancak yön gösteririz. Ama paranı bana gönder de ben onu değerlendireyim diye kimseye demem. Çok ünlü isimler, çok büyük sermayesi olan isimler beni birebir aradılar. Hepsine teşekkür ettim. İlgi ve alakaları için hiçbirinin parasını kabul etmedim. Hiçbirisinin parasını yönetmedim. Bu saatten sonra da yönetmem. Bizim işimiz o değil. %42 ile yatırırsın bana ve vade süresince de paranı çekemezsin kardeşim. Paranı çekmeye kalkarsan sana verdiğim faizin tamamını siler, ana paranı veririm. Al sana risk. Hani faizde risk yoktu? Bir yandan enflasyona karşı yeniliyorsun. Bir yandan da seni bir noktaya bağlıyor. Diyor ki sen bu noktanın dışına çıkamazsın. Bir aylık mı yatırdın? O bir ay boyunca bekleyeceksin. 3 aylık mı yatırdın? O 3 ay boyunca bekleyeceksin. Bir yıllık mı yatırdın? O bir yıl boyunca bekleyeceksin kardeşim der banka sana ve haklıdır bu konuyla ilgili. Çünkü senin paranı almıştır. O parayı belli ifadelerle başka bir yerde değerlendirmiştir sana mevduat vermek için. Ya fon yapmıştır ya yurt dışında bir takım atraksiyonlara girmiştir ya da iştirakleri üzerinden para kazanmıştır. Yani paradan para kazanmıştır ya da kredi kullandırmıştır. O nedenle de sana da dur bakalım senin paranı veremem. Ama fonda senin 1 liran da olsa, 10 liran da olsa, 50 liran da olsa, 1 milyon da olsa, 100 milyon da olsa eşit koşullardasındır. Bu arada siz burada işlem açtığınız zaman, yatırımcı olduğunuz zaman paranızı Fonerya'ya göndermiyorsunuz. Takas banka gönderiyorsunuz. Devlet güvencesine gönderiyorsunuz. Öyle bir şey yok. Hani biz Fonerya'ya paramızı kaptırıyor. Kaptıramazsın. İstesen de kaptıramazsın. Çünkü bu para Fonerya'ya gitmiyor. Fonerya'nın hesabına gitmiyor. E-Devlet üzerinden takip ettiğim bir para oluyor. Burada Fonerya'nın yaptığı ya da bankaların yaptığı tırnak içerisinde iş sadece aracılık işlemi. Bunun karşısında da senden değil senin yatırım yaptığın fondan işlem parası tahsil ediyor. Şimdi buranın avantajına bir bakalım. Şimdi şöyle göstereyim size. %58 getiri sağlamış kardeşim bir yıl içerisinde. 5 lirada yatırsan, 10 lirada yatırsan, 150 lirada yatırsan %58 getiri sağlamış. Ve bu parayı da öyle 1 ay, 2 ay, 5 ay, 10 ay blok etmiyorsun. Çünkü dediğim gibi repo ve ters repo işlemlerine yatırım yapıyorsun. Ha bunu ben tek başıma yapabilirim. Yapamazsın. Repo ve ters repo işlemleri yapabilmen için devletin düzenlemeleri var. Belli bir miktarın üzerinde paraya sahip olacaksın ve yetki belgelerine sahip olacaksın. Onun için fonlar var. Onun için bu kadar banka fon üretiyor. Ya da bu kadar önemli kurum, Koç gibi, Sabancı gibi kuruluşlar fon üretiyor. İkinci yatırımcı tipiyseniz, yani benim paramı kendi başıma yönetecek ne vaktim var, ne bilgim var, ne gücüm var diyor iseniz, o zaman ne yapacaksınız? Bu işi bilen birilerine emanet edeceksiniz paranızı. Bu banka olabilir, bu fonlar olabilir, fark etmez. Bazı arkadaşlar çıkıp şey yapıyorlar. Paranızı gönderin, biz sizin adınıza değerlendirelim. 3 kağıt, böyle bir şey olmaz, paranızı kaptırırsınız. Yapmayın kardeşim. Bir SPK lisansı var mı? Sermaye piyasaları ile ilgili bir lisansı var mı? BDDK tarafından ya da diğer kurumlar tarafından denetleniyor mu? Gerçekten bir kurumsal kimliği var mı yok mu? Arkasında nasıl bir sermaye yapısı var? Bütün bunlara bakın. Kendinize güvenmiyorsunuz ve vaktiniz yoksa işte o zaman fonlara girebilirsiniz. Niye fonlara girebilirsiniz? Bir kez daha göstereceğim. Kardeşim ben risk de almak istiyorum biraz ya. Yani çok da risksiz olmaya gerek yok. Biraz risk alayım ama az risk alayım diyorsunuz. Mesela Go1'e bakıyorum burada. Bunlar çok iyi örnekler olduğu için gösteriyorum arkadaşlar size. Go1'e bakıyorum, yapısına bakıyorum mesela. Hemen aşağı iniyorsunuz. Varlık dağılımına girin. Orada ne olduğunu görüyorsunuz zaten. Ne kadar riskli ya da risksiz olduğunu görüyorsunuz. Mesela %66.6 likite koymuş. Likit deyince korkmayın. Likit en güvenli olan. Likit ne kadar yüksekse o kadar güvenli o fon. Güvenle kastettiğim şu. Riski o kadar az. Öyle söyleyeyim size. Hani biraz önce gösterdim ya %100 likit yazıyordu mesela. O sıfır risk. Ama bunda risk var. Nereden anlıyoruz riski? Mesela tahvil bono yine risksiz bir alan ama nispeten var. Hatırlayın ne diyoruz? Tahvil fiyatları yükseliyor, düşüyor falan. Demek ki orada da bir hareketlik. Serbest diyor mesela. Serbest ne arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Her alanda bir portföy oluşturabilir. Daha çok riskli alanlara girebilir. Swap gibi, opsiyon gibi vesaire alanlara girebilir. %8.6 hatta. Hiç de küçümsenmeyecek bir oranda serbest fonlarda. Kıymetli maden, altın, gümüş. Evet garanti diyoruz ama altın, gümüş düşebilir mi? Düşebilir. O da bir risk. Çoklu varlık keza mevduat sabit getiri ama enflasyonu yenilebilir. Yerli hisse senetlerine girmiş bile. Ama burada en az riskli olanlar likit, tahvil ve mevduat arkadaşlar. Onun dışındakiler de riskli varlıklar. Demek ki şöyle bir toplayalım. 66, 76, 84, efendime söyleyeyim 85 falan gibi, %85 gibi paranız aslında sabit getirili ürünlerde. %15 risk alıyorum mesela. Bunu alabilirim ben. Az risk alırım. En azından %15'lik artı getiri sağlarım. Peki Go1'in getirisine bakalım. Ne kazandırmış kardeşim bana bir yıl içerisinde? %58 kazandı. Allah bereket versin diyebilirsiniz. Yine faizin mevduatın üzerinde getiri sağlıyor. Go2'ye bakalım. Biraz daha fazla risk alıyorum. %48'e düşürüyorum likitimi. Tahvil bonomu bir miktar arttırıyorum. Kıymetli madenimi daha da arttırıyorum. Diğerleri de riskli alanlara daha çok yatırım yapıyorum. Bu sayede getirimi de götürümü de arttırıyorum kardeşim. Yani riskimi arttırıyorum, getiri oranlarımı da arttırıyorum ama bu sene riskli piyasalarda istediğimi elde edememişim. %51 getiri elde etmişim. Görüyor musunuz? Ama seneye bu tamamen farklı olabilir. Dolayısıyla paramı yönetemiyorum mu diyorsun kardeşim? O zaman yöneten adama bırakacaksın. O senin adına yönetecek. Ben risk almak istemiyorum mu diyeceksin. Likit fonlara gireceksin. Ben çok mu risk almak istiyorum? Riskli fonlara girecek. Ama günün sonunda ne yaptığını bileceksin. Nereye yatırım yaptığını bileceksin. Peki bu dönem belirsiz dönemlerde fonlara girmek mantıklı mı? Bu tür özellikle belirsiz dönemlerde paranın önemli bir kısmının fonlarda olmasının avantajlı olduğunu düşünen taraftayım. Onun için de arkadaşlar sizlerle bu fonla ilgili bölümleri de paylaşacağız. Haftaya da hisse senetleriyle ilgili bölümleri de paylaşacağız. Ama dediğim gibi lütfen şu sağda solda gördüğünüz ilanlara falan itibar etmeyiniz. Benimle hiçbir alakası yok. Bizimle hiçbir alakası yok. Biz öyle şeylere girmeyiz. Onu söyleyeyim. Yaptığımız şey budur. Size ancak yön gösteririz.